Şurası 50 kuruş eşya tabii ki. Hey, ben 50 kuruşa şey olsa olur mu? Yani Minecraft oynayabilir miyim? Evet. Sağ ol abi. Şöyle Minecraft oynayayım ya. 2 saat geçer. Abi tamam, ben gidiyorum. Tamam. Kendine iyi bak. Şöyle Ziraat Bankası'ndan paramı çekeyim. Ha. Tamam. Şimdi tostçu yola gidelim. Erol abi, bana bir sosis salam verebilir misin? Tamam abi. Ver. Sağ ol abi. Tamam abi, ben gidiyorum. Oh, hey, şöyle bir abi, ben Sonic 2'ye gidebilir miyim? Kaç TL bileti? Yani kaç TL abi? Bir. 100 TL. Tamam abi, al. Al. Oh be, Sonic 2'ye gideceğim. Heh. Şöyle izleyeyim.
He, izledim, tamam. Film bitti. Oh. Gittim sonunda be. Of. Of, tamam. Şimdi ne gidiyorum? He, şöyle şuradan yukarı çıkayım. Allah. Olmadı ya. Neyse, BİM'e gideyim. Şöyle süt alayım. Şöyle de Coca-Cola alayım. Abi, süt ve Coca-Cola kaç lira? Tamam abi. Al 50 kuruşu. Abi, şu iPhone kaç lira? Tamam abi, alın. Oh be, iPhone X aldım. Of, iPhone ya. iPhone X aldım. Bununla ne yapabilirim ki? Of. Çok güzel.